Bende var. Kütüphaneye geldik.
Güzelim çayı
Randevumuz da daha varmış orada. Kahve içeceğiz. Sonra kütüphaneye geçeceğiz. Yani bence şey değil. Ay çok komik.
Kütüphaneye diye geldik, kahve içiyoruz.
Gün sonu saat 7 falan ders çalıştık. Şimdi çıkacağız ve yemek yiyeceğiz sonra. Şimdi yemeğimizi aldık ve malum yere gidip yiyeceğiz. Yola atlayayım mı?
Dur atlama, dur atlama. Atlar. Arkadaşlar merhaba, ben de varım.
Yahu. <laughs> Ne var ne var ne? Ne? Bilmiyorum. Hava sıcak.
Bak çalım yine bozuk. Ben ne yapayım?
Neresi bozuk?
Her yeri.
Ama
Ben de bilmiyorum.
Benim dondurma yerken çekmesin olur. Korkuyorum artık.
yemek ve kahve molası verdik şimdi. Ders çalışmaya gidiyoruz. Ne?
Işığı çok güzel buranın.
Bizim molamız derslerimizden daha uzun sürüyor.
Hayır, yalan söylüyorum.
Ben de şalım ay oynamayacağım. Salonum.
Bugün Büşra'nın okul frensleriyle
Benim sevgilim.
Şimdi onları göreceksiniz. Onu yapma dediler sana.
Kim dedi?
Kim dedi? O diğerlerinden ne bilmiyorum.
Ayrıca ben birine boyun eğmem.
Aa, Kafe Nero boykotmuş saat. Artık buradan almıyoruz.
Nasıl yani?
Son günümüzdü.
Size dedim dinleyeyim. Aç kalalım.
Şey yiyip içmeyelim. Allah da İsrail'in belasını versin.
Abi.
Kahrol İsrail.
Önce tanıştılar ve artık en yakın arkadaşlar.
Senden samimiler.
Girmemiştir.
Az önce tanışmamışsınız gibi. <laughs> Bütün hayat hikayeni anlatırken. Almaya başladım. Beşiktaş'a gidiyoruz.
Ya o kadar da.
Bunun adı burada makarna.
Gözlerin şiir rengi, saçların akarsular. Bir yerlerden tanır gibi durma, göğe bakar. Yani sen her bahar yağmuru uyandıran, benimle konuştukça büyür sevda. Yani sen her bahar yağmuru uyandıran, benimle konuştukça büyür sevda. Rengarenk gözlerin sardı kalbimi en derinleri. O masum gülüşlerinde kim bilir kaç çiçek gizlidir öyle ya. Çok gençsin, yaşın daha 21, benimle konuştuğun her lafında bir ciddilik. Öyle ya, çok gençsin, yaşın daha 21, benimle konuştuğun her lafında bir ciddilik. Böyle yalnız kalınmaz, böyle yalnız yaşanmaz. Uzaktan yerli yersiz konuşma senle yalnız kalınmaz.
Bugün ne yaptık?
3 saat.
Espresso Lab'e geldik. Oversharing yaptık.
Çok sardı.
Hayatımız hakkında konuştuk. Sardı gerçekten.
Ne kadar olmuş? Geçen videoda bu videonun arasında çok yok ama
Çok yok ama çok olay, yeni olaylar gelişti. O yüzden acilen. Bir de şimdi ben gideceğim var.
acil toplantı.
Gerçekten.
Ben de gideceğim.
Ben gideceğim, geleceğim, sonra Büşra gidecek falan filan, denk gelemeyeceğiz. Yani o yüzden gelişen şeyler hakkında konuştuk.
Yapmamız gerekiyordu.
Şart.
Öyle.
Kameraya bakarak konuşuyoruz. Geçen biri yorum atmış. Aynaya bakıyormuş gibi yapmayın diye.
Hayır. Orada ne demek istemiş biliyor musun? Sürekli aynada şalını düzeltiyorsun ya.
He.
Sürekli şalını düzeltiyor demek istemiş. Öyle demiş bana.
Bana mı? Özür dileriz.
Düzeltmiyorum. Abla da şey demiş. İnan bana şalın güzel, elleme. <laughs> Tamam. Şimdi ders çalışacağız.
Mülhem olanlar.
Şimdi şavurma yemeye gidiyoruz.
Ne?
Şavurma.
Ha. Ya kavurma anladım.
Hiç deneme. Cibril'i düşünmeden asla yaşayamazsın. Seni uçurmazsa yandın kuşları da uçuran.
Sen kız çekersin.
Selam İşko. Bunları kamera arkasında böyle.
İçeriği ne olacak?
Tamam mı? Şey, okulla ilgili çekiyoruz.
Tam da ne?
Ha, işte sorular var işte. Mesela.
Okul tanıtım gibi bir şey mi yani?
Kısmen. Mesela işte İngilizce ilahiyattan bir arkadaş bulduk.
Evet.
Olumlu olumsuz yönleri Türkçe ilahiyat karşılaştırması. Arapça ilahiyattan bir arkadaş bulduk. İnşallah bugün çekeceğiz, onu bekliyorum şu an. İşte yurt dışı şey neydi o? Yurt dışı programı hakkında bilgi gidenlerden.
Hmm.
Sonra ne vardı? Yurt hakkında.